O zaman Galatasaraylı olduğun anlamına geliyor.
Ben burada Galatasaray forması giydim, bornozu giysem ne olur?
İçimden geldi bir fıkra anlatacağım.
Anlat.
Anlat abi.
Peki.
Ne zaman şimdi mi?
Hadi şimdi anlatayım.
Ya nihayet Sinan abi, binlerce DM
Şimdi evet, Sinan abi dinliyoruz.
Bak gülmezseniz bak
geliyor bana ya.
Güleceğiz, güleceğiz, güleceğiz.
küserim.
Oo, komik senin fıkralar.
Ama güzelse gül, gül. Dur bakalım.
Temel fırına gitmiş. Fırıncıya demiş ki, ha buradan bana demiş 99 tane ekmek ver demiş.
Üf. 90.
Fırıncı da demiş ki, ne yapacaksın 99 tane ekmeği? Yiyeceğim demiş. O zaman demiş düz olsun demiş, 100 vereyim demiş. Ulan 100'ü nasıl yiyeceğim demiş.
Bu kadar mı?
E bak gülüyor işte.
Oğlum anlamadınız mı?
Kameramanla.
Kameramanlar güldü, siz gülmediniz ya.
Hocam 100 tane 100 tane yiyemem demiş.
Ya 99 tane istiyor.
Reji de gülmüş, biz gülemiyoruz.
99 tane istiyor.
Evet.
Ne?
Tamam mı? O da dedi ki düz olsun 100 vereyim diyor. 100 tane nasıl yiyeceğim? Ulan 99'u yiyen 100'ü de yer.
Pahalı gelmiştir belki. 100 tane. Yani pahalı mı geldi?
Pahalı mı gelmiştir?
Onu mu
Bir taneyi.
Bilmem ne.
demek istiyor acaba?
Niye yememiş?
Onu da katayım demiş, istememiş.
Sonra?
Sen anladın mı hocam?
Tamam istememiş.
Yok 99 istiyorum ben demiş.
Sonra ne olmuş? 99.
Yok, bitmiş işte, fıkra bu.
Ha devamı yok.
Peki. O zaman
Bu kadar.
Ha.
Ne bekliyordunuz abicim siz ya da?
reklama
Güzel fıkra mı?
Ya fıkra anlattık ya gül diye. Öyle bakıyor ya.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle
Bu komik değil mi?
Bir daha söyle, 99 istemiş.
kesinlikle Sinan Engin hariç dördümüz de
ben hala anlayamıyorum.
99.
salağız.
Ya ne alakası var? Reji güldü.
99 olmazsa 100.
Adamlar gülüyor baksana herkes.
Kameramanlar güldü. Abla güldü.
Gülüyor onlar. Seyirciler gülüyor orada. Bak oturan.
Ufuk güldü. Ha!
Bizim Ufuk güldü.
Ufuk.
O zaman sorun bizde, biz salak.
Bizim Ufuk güldü ama bizim Ufuk arabanın anahtarını İzmir'de
Vallahi sorun biz.
Peki ben anlatayım mı?
unutmuş. <laughs>
Çok güzel, çok güzel.
Anlat.
Bakalım hoşunuza gidecek mi?
Anlat.
Hocam senin bir...
Anlat.
O 10 saniye.
Sonra reklama gideceğiz.
Adamın biri maymun almış sırtına.
Evet.
Hı.
Hı.
Tamam mı?
Aa güzel bahçeye mi diyor?
Bir dakika, bir dakika dinle.
Aman diyor Sinan Hoca bir daha fıkra anlatmasın.
Bir dinle.
Pardon hocam.
30 yıl önce belediye otobüslerinde arkada biletçi vardı, bilir misiniz?
Evet.
Biletçi böyle şey keserdi. Bilet keser, parası öder, bilet verirdi. Herif maymunla otobüse binmiş. Ne var demiş. Biletçi demiş ki bir tam bir şebeke.
Evet.
Ha.
Şebek maymun.
Şebek o.
Hadi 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 oğlum.
Harika ya.
Ne bir tam
Vallahi çok güzel.
Hadi
Reklam.
bir
Reklam anlatsın sonra sen anlat.
ya. Bir gün ver beni kamera tek ver.
Sinan abimi dinlemek
anlatıyor musun?
Tek ver hadi.
istiyorum ben.
Anlatıyorum.
Hadi bakalım.
Bu sefer harbiden dur bakalım.
Ben güleceğim, güleceğim bu sefer.
Kesin güleceğiz bence.
Bir gün Temel oğlunun yanına gitmiş.
Hayda.
Oğlu da 10. katta mı ne öyle bir yüksek bir binada oturuyormuş. 10. katta oturuyormuş. Babası yorgun argın nefes nefese yukarıya çıkmış. Oğlu Temel'e sormuş. Baba demiş, niye böyle yorgunsun demiş. Neden yürüdün demiş.
Uşuğum demiş. Asansöre baktım demiş. 6 kişilik yapı yazıyor demiş. Bekledim bekledim. Kimse gelmedi. Ben de yürüdüm demiş.
Sonra ne olmuş?
Ya rejiden bile gülüyorlar biliyor musun? Bak rejiden sesler.
Sinan bir daha anlatsana, ben anlamadım.
Kameramanlar gülün
O
Bir daha sen anlat, toparlayayım
kardeşim.
Kafam çalışmıyor. Sinan bir daha bir anlat.
bakayım ya.
Bir de ben dinleyeyim.
Bir daha anlat.
Hocam şimdi bu sevgili Temel benim arkadaşım.
Dur bir dakika.
Temel oğlunu ziyarete gitmiş. Oğlu yüksek bir 10-15 katlı bir binada oturuyormuş.
Rezidans.
Yorgun arkın yukarıya çıkmış. Yukarı çıkmış.
Yürüyerek mi çıkmış?
Evet yorgun yukarı çıkmış. Oğlu Temel'e sormuş. Baba niye böyle yorgunsun demiş. O demiş ki oğlum demiş asansör 6 kişilik yazıyor demiş.
Çok merdiven çıktım.
Bekledim bekledim kimse gelmedi. Ben de yürüdüm demiş.
6 kişi, 5 kişi daha gelmesi lazımmış. O gelmiş.
Kimse gelmemiş.
6 kişiye tek kişi gelmiş.
Aa tamam anladım.
He he.
Komik.
Bizim zekamız bir yere kadar.
Komikmiş hocam. Hocam komik ama. Yani 5.
Gül o zaman.
Delinin biri yataktan düşmüş.
Ha. Çakar yani.
Delinin biri yataktan düşmüş.
Çakar.
Uyurken sendelemiş kalkmış, sendelemiş kalkmış, tekrar yatağa yatmış.
Çakar yataktan düşmüş.
15 dakika sonra herhalde rüya görüp tekrar aşağı düşmüş. Yine oh demiş, ne şanslıyım. Az kalsın kendi üzerime düşecektim. Kendi kendime.
Çocuk babasına demiş ki.
Vallahi
Çocuk babasına demiş ki.
Hayatımda duyduğum en iyi fıkra.
Dinleyelim.
vallahi
Sinan abimizi diyelim.
Yalnız bu oldu. 5'e 6 oldu. Bugün eşimi Biontech'e götürdüm. 6 kişi gelmeden tüp açılmıyor.
Vallahi.
Bekledik.
Aa doğru.
1, 2, 3, 4, 5, 6'da gelince
Asansör fıkrası o aşı gibi oldu.
Doğru hocam.
tüp açılır.
Aman hocam.
Asansörü de bekliyor musun altı?
Evet, asansörde de
Çocuk babasına
Hocam. Şu an buyurun buyurun.
Değil mi?
demiş ki. Babacığım demiş. Annemle nasıl evlendin demiş. Babası da annesine dönüp bakmış. Bak demiş. Oğlumuz bile bir anlam veremiyor demiş.
Ben de bakın.
Bak nasıl gülüyor bak.
O Sinan Engin parayla adam tutmuş güldürüyor. Ulan bunlar niye gülüyor?
Parayla gülenler.
Ne var bunda gülecek?
Parayla gülenler.
Annem bile
Reklam, reklam,
2 dakika. 2
aa bu var ya.
reklam. 2
dakika verir misin?
Parayla ağlayanlar gördüm biliyor musun
dakika yok hocam. Dönüşte.
Ayıp ya. Ayıp.
Hüseyin'i?
Şuna
Dönüşte.
Cenaze
gülmüyorsunuz
Evet,
Hüseyin'le.
ya. Şuna gülmüyorsunuz ya.
reklam, reklam. Reklam.